Herkese merhaba. Şu an Zermatt'tayım. Bir tren yolculuğuyla geliyorsun. Arabayla Taş denilen kasabaya kadar geliyorsun. Sonrasında buraya araçla çıkış yasak. En azından yerli halka değil de bizim gibi turistlere. Ee, ha, şu evin güzelliğine bak. Allah'ım.
I mean, not really. I mean, they're like...
Ee, şu an sezon tam açılmadı aslında Zermatt için ama yine de bayağı bir turist var. Üst tarafta dağda karlar bulunuyor. Ama ne kadar böyle kayılabilir o ne kadarını çok bilmiyorum. Evet. Şimdi buranın en ünlü e, mağazası bu pırlanta, altın, işte saat vesaire Başarır e, firması. Yani rakamlar, o yüzük iki bin dokuz yüz frank bu arada. O kolye yirmi üç bin dokuz yüz elli. Yani burada çok zengin olmanız çok önemli değil. yüz bin frangınızı, iki yüz bin frangınızı on dakika içerisinde harcayabiliyorsunuz. Yani bak şöyle göstereyim. Evet. Mason Davis. Yani şimdi yani lüksün nasıl söyleyeyim tavan yaptığı bir yer. Abi McDonald's'a <laughs> bayıldım ya. İlk defa böyle bir McDonald's görüyorum. Ahşap. Aa, çok ilginç. Doğallığı bozmuyorlar. Tuvaletlerin kapısı bile ahşap. Evet. Victorinox. Bunun fiyatları çok fazla fark etmiyor. Genelde İsviçre'nin her yerinde aynı fiyat. Olur ya, İsviçre'ye gelmek isterseniz veya geldiğinizde fabrika mağaza, satış mağazaları var. Schwyz kantonunda var bir tanesi. Ben genelde oraya giderdim. Orayı tavsiye ederim. Evet, Schaffhausen markası. Ee, evet işte benim en sevdiğim saatlerden bir tanesi Zenith. yüz altmış yıllık bir geçmişi varmış. Yani fiyat bile yazmıyor. Düşünün artık. Ne kadar, o kadar pahalı ki.
Şimdi bilet aldım. Tren bileti. Alırken satış yapan bayan benim önümdekiyle, hatta iki önümdekiyle Fransızca, sonra Almanca, sonra İtalyanca, benimle de İngilizce konuştu. Yani bu, bu, bu kişi bir kasiyer. Yani şey olarak baktığınız zaman evet. Yine güzel bir saat. Ya şu. Evet. İşte Türkiye'de de meşhur olan Patek Philippe. Haberlere çok çıktı zamanında. Ülke çok güzel. Evet, Intersport. İndirimli ayakkabılar. Emin olun Türkiye'den daha ucuz. Salomon yüz yirmi frank. İşte beş ile çarpın. elli ile yani. Şurada Gore-Tex. Emin olun Türkiye'den daha ucuz. İyi bir araştırma yaparsanız ve nasıl söyleyeyim, biraz da şansınız yaver giderse gerçekten çok çok ucuza, Türkiye'ye kıyaslayarak konuşuyorum bunu, Ee, kışlık ürünler alabilirsiniz.
Oh, okay. They might have it in here. I don't think the other store has it. This one might.
Evet. Normalim benim magnet koleksiyonum var ama burada inanılmaz pahalıydı. dokuz Cenevre'de on franktı. Burada en azından şu an için yazmıyor. Bunlar ucuzdur ama. Ben bu arada metal tercih ediyorum. Çünkü daha uygun oluyor. Şapkalar yirmi beş on sekiz frank. yüz on dokuz frank. O pahalıymış evet. Bu evlerin birçoğu Airbnb evi bu arada. Yani çok ciddi bir şekilde e, hizmet sektörü gelişmiş bu tür bölgelerde. Yani öyle büyük oteller falan çok aramayın. İşte.